Kartallar dünyadaki en etkileyici yırtıcı kuşlardan biridir ve güçleri, keskin görüşleri ve olağanüstü avlama yetenekleriyle bilinir. Yaklaşık 60 farklı türü bulunan bu muhteşem yaratıklar dünyanın dört bir yanında bulunmaktadır. Kartallar dünya genelinde önemli KültürelSemboller taşır. Genellikle güç, özgürlük ve dayanıklılığı temsil ederler ve ulusal simgelerde, mitolojilerde ve halk hikayelerinde yer alırlar. Bu kuşlar genellikle ömür boyu eşleşirler. Yuvaları bazen bir tondan fazla ağırlığına sahip olabilen devasa boyutlarda olabilir ve yıllar boyunca aynı yuvaya geri dönerler. Avlarını bir mil ötedeyken görebilirler. Çoğu kartal büyüktür, boyutları farklılık gösterir ve 9 kiloya kadar ağırlık alabilirler. Çoğu kartal vahşi doğada 15 ila 20 yıl arasında yaşar. Uçarak süzüldüklerinde kartallar genellikle termal hava akımları üzerinde kayarak ve av ararken saatte yaklaşık 20 ila 40 mil hızda uçarlar. Örneğin KızılKartal av yakalamak için daldığında saatte 100 mil üzerinde hızlara ulaşabilir. Kartallar kanatlarını çırpmadan yükseklik kazanmak için termal yükselmeleri kullanarak süzülebilme yetenekleriyle tanınırlar. Kartal yumurtaları genellikle 1 ila 3 arasında olur ve her iki ebeveyn de kuluçka sürecine yardımcı olur.